American College about a month ago, I have been overwhelmed by the incredible hospitality of the Turkish people. They have been kind and generous and welcoming to me every day. And because of that generosity and kindness and hospitality, I no longer feel scared or anxious, a bit nervous. When people ask me now how I feel, I say mutluyum, which I think means I'm happy. Oh, my Turkish teacher. Um, I'm very, very happy to be here. I am thrilled to be part of this school, and again, happy to be here at Tarsus American College.
Ve e, buradan uzakta e, geçirdiğim bu on ayda çok heyecanlıydım. Biraz endişe duyuyordum, birazcık korku duyuyordum. Ama bir aydır Tarsus'tayım ve Tarsus Amerikan Koleji'nde geçirdiğim zaman içerisinde herkesin bana gösterdiği inanılmaz konukseverlik, cömertlik için müteşekkirim. Artık sadece biraz e, endişem kaldı ve de Türkçe söyleyebiliyorum. Mutluyum.
Everything I've heard about Tarsus American College says it's a great school. And I wonder, what is it about it that makes it great? Is it the beautiful grounds or the historical buildings like Stickler? Is it the unbelievably amazing student body, the dedicated staff, or is it the amazing group of alumni and parents that support of it? I think what makes Tarsus American College so great is connection. I've been an educator for thirty-five years. I have the hairline to prove it. I have never, ever seen such a connection to a place. People here are so proud to be part of Tarsus American College family because it's a relationship that does not only exist for the time you're in school, it is a lifelong connection between people and back to the school. So I believe it's that connection that makes it so special and so great. And I am honored and humbled to be the headmaster of such an amazing school.
Buraya gelmeden önce de Tarsus Amerikan Koleji hakkında çok fazla şey duymuştum. Ve çok iyi, başarılı, mükemmel bir okul olduğu ile ilgili e, birçok yorum vardı. Ama ben merak ediyordum, bu okulu bu kadar iyi, bu kadar mükemmel yapan şey nedir? Tarihi binaları mı? Öğrencilerin birbirlerine inanılmaz bağlılığı, mezunların, velilerin okullarına bağlılığı ve çalışkanlığı mı diye. Buraya geldiğimde şunu çok net bir şekilde gördüm.
Bu okulu diğerlerinden ayıran ve bu kadar iyi bir okul yapan ilişkiler ve bağlılık. Bu kadar sağlam bir ilişkiyi, okula bu kadar sağlam ve güçlü bir bağlılığı otuz beş yıllık eğitim hayatında eğitim, eğitim te- tecrübelerim içerisinde ilk kez görüyorum. Bir aydır buradayım ve inanılmaz bağlılık e, ve konukseverlikle birlikte bu okulun gerçekten e, bu kadar özel yapan şeyin ne olduğunu anlamış bulunuyorum.
What can we expect this year? First, to the students. I am here to serve you. I will help you. I will support you. I will respect and listen to you. I will laugh with you. If you make a mistake, I will help you learn from it. But most of all, I will believe in you.
Dolayısıyla ve dolayısıyla bu okulun baş danışmanı olmaktan da büyük gurur duyuyorum. Öğrencilere öncelikle seslenmek istiyorum. Okulun baş danışmanı olarak ben sizler için buradayım. Sizi dinlemek, sizinle birlikte bir şeyler başarmak ve hatalarınız olduğunda da onlarla daha onları düzeltmeniz için çalışmak için buradayım.
To the rest of us, I pose a challenge. I heard a famous educator say one day that we can make magic or we can steal magic. We steal magic by focusing on the negative, by thinking that rules are more important than relationships and connection, by focusing our efforts only on the words in the book and not on the wonder of the human soul. We make magic by understanding that we have the most incredible privilege, which is to make a difference every day in the lives of people. We do that by focusing on the problems and being respectful and kind and realizing that relationship and connection, which is what makes T A C great, is the thing that we do the best every day. So my challenge to all of you is to work with me in this amazing family to make magic every day at Tarsus American College.
Tarsus Amerikan Koleji mezunu olmaktan her zaman gurur duyduğunu belirten Emre Akkuş'a şimdi sözü bırakmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Değerli misafirler, değerli e, veliler, okulumuzun değerli yöneticileri, öğretmenlerim ve sevgili kardeşlerim.
Ee, bugüne kadar birçok bilimsel toplantıda yüzlerce insan önünde konuştum ama inanın sizlerin önünde konuşmak kadar heyecanlısı yok. Ee, aslında Tarsus Amerikan Koleji'de olmanın en güzel anlamını şuradaki iki pankartta gördüm. Nazım Hikmet'in olağanüstü dizeleri, yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ve kardeşçesine kırmızıyla yazılmış. Sizler, bizler hepimiz kardeş. Bu okulun mezunları, bu okulun mezunları, abiler, ablalar, kardeşler her zaman birbirlerinin kardeşidirler. Bugün yeni başlayan, e, hazırlığa başlayan ve S E V kültürünü, Tarsus Amerikan Koleji kültürüyle yeni tanışacak olan kardeşlerim. Sizler çok şanslısınız. Aileleriniz çok şanslılar. Öyle bir kültüre, öyle bir okula geldiniz ki ileride yaşantınızı bugünden itibaren çizmeye başlıyorsunuz. Okulun girişindeki binada, eskiden bizim yemekhanemizdi, e, bir, bir orada bir asılı bir şey var. yetmiş altı mezunları, biz yetmiş altı mezunlarının astığımız bir şeydi. Burada başladık kazanmaya diye başlar. Hepiniz okumuşsunuzdur, okumayanlar lütfen okusunlar. İnanın bu okulda olmakla siz burada kazanmaya başladınız. Neyi kazanmaya başladınız? Kendinizi, kişiliğinizi, hayatınızı, geleceğinizi, kardeşliğinizi, sarsılmaz duruşunuzu kazandınız. Ve bu sarsılmaz duruş ileride sizin hayatınızı belirleyecek en önemli faktör olacaktır. Göreceksiniz hayatınızdaki en yakın dostlarınız, en yakın arkadaşlarınız bu okulda birlikte paylaştığınız, kaderi paylaştığınız insanlar olacaktır. İnanın daha sonra da edindiğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız hep geri planda kalacak. Her zaman bu okuldaki arkadaşlarınızı ve arkadaşlarınızı göreceksiniz. Az önce neredeyse ağlatacaktınız beni. Bütün sınıflar son sınıfları alemin kralı geliyor diye karşıladı. Evet, alemin kralı bugün onlar. Onlar bugün alemin kralı. Yarın sizlersiniz, daha sonraki yıllar sizlersiniz ve sizden sonra gelecek olan arkadaşlarsınız. Ama onların sizi nasıl bir coşkuyla karşıladığını son sınıflar görmedi. Gerçekten sizin kadar coşkuluydu onlar da. Çünkü Tarsus Amerikan Koleji'de olmanın bilincini onlar aldılar ve bundan sonra da hayatları boyunca görecekler. Burada başladınız kazanmaya ve inanın hayatınız boyunca kazanacaksınız. Tarsus Amerikan Koleji olmak bir ayrıcalıktır, bir gururdur. İleride yaşantınızda abileriniz, ablalarınızı gördüğünüzde, bu okuldan mezun olduğunu söylediğinizde karşınızda nasıl duracaklarını göreceksiniz. Bu çok önemli bir şey. Hayatın en her aşamasında, her noktasında bunu hissedeceksiniz. Ve her zaman Tarsus Amerikan Koleji olmaktan gurur duyacaksınız.
Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, e, S E V adında sevgi, dünyanın belki de doğanın en yüce duygusunu barındıran sevgiyi barındırıyor. Küçük sınıflardaki arkadaşlarım, büyük sınıflara olan saygınız her zaman olacak. Büyük sınıf arkadaşlarım, alemin kralları, küçük sınıflarınıza, alt sınıflarınıza olan sevginiz her zaman katlanarak artacak. Her zaman birbirinizi kollayacak, koruyacaksınız. Hayatta sizde birbirinizden başka destek yok, inanın. Ve bu desteği birbirinize her zaman hissedeceksiniz, hissettireceksiniz. Ve Tarsus Amerikan Koleji ruhunun, Bombalaki ruhunu Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık düzeyinde soran, sorgulayan, bilimin ve akılın yolunda ilerleyen, her zaman için özgüveni en üst seviyede tutan bu çağdaş eğitim merkezini sizler yücelteceksiniz ve gelecek nesillere de sizler aktaracaksınız. Buna inancım ve güvenim tamdır. Sağlık Eğitim Vakfı bu, bu konuda elinden gelen tüm desteği, tüm yardımı yapıyor. Tarsus Amerikan Koleji'ni tekrar o eski güzel günlerine getirmek için başta sizler, sonra bizler el birliğiyle bu okulu layık olduğu yerlere ve daha üst yerlere getireceğiz. Tarsus Amerikan Koleji'ni Türkiye'nin sayılı okulu yapacağız ve buraya herkes imrenerek koşa koşa gelecek, buna inanıyorum. Ama buradaki en büyük rol sizlerin gerek eğitim gerek öğretim anlamında en üst düzeylere, en üst seviyelere kendinizi getireceğinize inanıyorum. Bu duygularla hepinizi tekrar, bütün öğrenci arkadaşlarımı, kardeşlerimi hepsinin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Onların hepsini teker teker selamlıyorum. Elimde olsa hepsine teker teker sarılıp öpeceğim. Ne olur bunu kabul edin ve Tarsus Amerikan Koleji'ni ilelebet en üst düzeyde yaşatmak için elinizden geleni e, bir şekilde sağlayın ve bu okulu yüceltin. Dean of derslerimiz e, mister Leetwood'a da en üst düzeyde yardımcı olacağınıza inanıyorum. E, kendisiyle tanışmamda aldığım e, izlenim inanılmaz. Sizleri her anlamda destekleyecek. Sizleri demin de söylediğim gibi, gibi fikri hür, vicdanı hür öğrenciler olarak yetiştirmek için o da elinden geleni yapacak. Lütfen ona da yardımcı olun ve bu okulu layık olduğu yere hep birlikte getirelim. Değerli arkadaşlarım, S E V Vakfı'nın bugün bir yöneticisi olarak, başkan yardımcısı olarak burada duruyorum. Lütfen eğitiminizi en iyi şekilde yapın. İçinizi doldurun. Sadece vitrininiz değil, içinizin de dolması lazım. İngilizcenizi en akademik düzeye getirin. Artık İngilizceyi herkes konuşuyor ama sizin gibi konuşan olmamalı. Aksanıyla, akademik İngilizcesiyle İngilizceyi her şekilde kullanmayı çok iyi öğrenirseniz hayatın kapıları sizin önünüzde açılacaktır.
E, bu küçük önerimi ne olur unutmayın ve bu okulu layık olduğu yere getirin. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bombalaki, bombalaki, bom bom bom.
Benim sesimin çıkmıyor ama biraz bağırmaktan dolayı kısıldı. Teşekkür ederim. All my teachers, dear parents, and my brothers and sisters, I would like to welcome you to opening ceremony of the new school year. First of all, I would like to thank my parents and my brother, and I'm, and, and my teammates Ayhan Ateşok, Yusuf Emir Gizir, and Oğuzhan Sert, who helped me through everything. I also would like to thank all my classmates for having four years full of memories. Our brothers and sisters who just started prep class today. From now on, you have gained thousands of older brothers and sisters who will look after you no matter what for a lifetime. And parents whose kids start prep class today. You have nothing to worry about. They are a big, sincere family now. I would like to say that I will do my, do my best this year to carry our school and family to a better place than ever. Together we can achieve anything. Saygıdeğer okul müdürlerim, öğretmenlerim, değerli konuklar ve sevgili kardeşlerim. Hepiniz iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılının açılış törenine hoş geldiniz. Öncelikle hayatımda attığım her adımda, sonuna dönüp arkama baktığımda her zaman orada olan ve beni hiç yalnız bırakmayan anne ve babama, ayrıca bu okulda ve buralara gelmemde bana her zaman yol gösteren iki bin on üç mezunu abime, benimle her işe koşturan kansıl kardeşlerim Yusuf Emir Gizir, Ayhan Ateşok ve Oğuzhan Sert'e ve son olarak üzerimde emeği olan herkese sonsuz teşekkürler. Dönemim T A C iki bin on beş. Dört yıl önce bu kapıdan girerek başladığımız maceranın sonlarına geliyoruz artık. Hepiniz biliyorsunuz ki çok şeyler yaşadık, çok anılar biriktirdik birlikte. Bazen sokaklarda sabahladık, coştuk, eğlendik. Bazen Eko dinlerken hep beraber hüzünlendik. İşte kolejde sesimiz kısıldı bağırmaktan. Her cuma omuz omuza bom çektik. Efsaneler yaptık çimlerin üzerinde. Ne yağmur ne çamur dinledik. Her türlü soruna karşı bir duvar gibi sapasağlam durduk. Yılmadık, yıldırdık.
Abilerimizden bize bırakılan bu mirası silmek isteyenlerin karşısında durduk ve bu bizim sarsılmaz duruşumuzun temelinde dürüstlük ve kardeşlik olan bu yüz yirmi yedi yıllık gelenek ve göreneklerimize karşı olan, karşı olanların da fikirlerini değiştirdik. Kısacası bu dönem dört yıldır benim hayatım oldu ve bu nedenle hafızamda binlerce güzel anı bırakan dönemime sonsuz teşekkürler. Ben eminim ki şu an Onurcan abi bir yerlerden bizi izlemekte. Onu anlatmaya çok gerek yok sanırım. Çünkü onu betimleyecek ve anlatacak kadar güzel ve anlamlı kelimeler bulmakta zorlandım. Ama eğer şu an görüyorsa bizi, selam olsun sana güzel insan. Unutulmayacaksın.